Seni seviyorum all Türkiye.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. 30 gramı 13.800 riyal.
Altından daha pahalı.
Sen Türkmenistan'ın neresinden?
Ben Afganistan'ın Türkmeni.
Afganistan'ın Türkmeni. He.
Pakistan Türkiye kardeş ya.
Aa, eyvallah, sen anladın Türk olduğumu.
Maşallah.
Anladın Türk olduğumu.
Türkiye nerede abi?
İzmir. Mescid-i Nebevi'nin içine ambulans girdi. İkisi de ben zehir gibi acıyım diye bağırıyor. Nasılsın?
Nasılsın?
<laughs> Gel fotoğraf çekelim gel. Sen Türkçeyi nereden öğrendin?
Türkçe yok, yok Türkçe.
Türkçe konuşuyorum ben ne? 2 tane 15 diyor. Öğrenmiş hepsi Türkçe ya. I'm from Türkiye.
Maşallah, maşallah.
You? Bir kilosu 10 riyal. Tamam, ben gitmeden bundan alacağım. Burada farklı bir Starbucks şubesi var. Hemen çaprazdan görüyor. Beni tanımayanlarınız için ben Burak. Kendi halinde dünyayı gezen ve deneyimlerini bu kanalda paylaşan bir dostunuzum. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın lütfen. Medine'de çok güzel bir hava var. Gün batımını da yakaladık. Şahane bir manzaraya bakıyoruz şu an arkadaşlar. Karşımızda Mescid-i Nebevi var. Peygamber Mescidi olarak da geçiyor aynı zamanda. Burayı ziyarete geldim. Medine'den herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Umarım herkes iyidir, keyfi yerindedir, sağlığı yerindedir. Biliyorsunuz bir önceki videoda Mekke'den Medine'ye bir tren yolculuğu yapmıştım ve Medine'ye gelmiştim. Birkaç gün burada gezeceğim, burada seyahat edeceğim. Sizler için birkaç video çekip hem Medine'yi hem de Mescid-i Nebevi'yi anlatmak ve göstermek istiyorum. Bu videoda sadece sizlere Mescid-i Nebevi'nin böyle dışarıdan görüntüsünü göstermek istiyorum. İçeri girmeyeceğim. Hatırlıyorsanız Kabe ziyaretinde Nusuk isminde bir uygulamadan bahsetmiştim. Hem Kabe'yi ziyarette hem de Mescid-i Nebevi'yi ziyarette Nusuk uygulamasından bir izin belgesi oluşturmanız gerekiyor. Kontrol etmiyorlar. Yani ben Kabe'ye girerken hiçbir kontrol yoktu. Tam tahmin ettiğim gibi. Burası için riske atmak istemedim. Yani kontrol edeceklerini düşünmüyorum açıkçası ama yine de riske atmak istemedim arkadaşlar. Çünkü burası da özel bir yer. Hz. Muhammed'in kabri burada bulunuyor. O yüzden burayı bir sonraki videoda gelip daha detaylı göstermek istiyorum sizlere. Bu videoda sadece Medine'nin kalbine gelip videoyu buradan başlamak istedim açıkçası. O yüzden Mescid-i Nebevi'ye geldim. Büyük bir kalabalık buraya doğru geliyor.
Burayı ziyaret etmek için geliyorlar. Dediğim gibi yani kontrol edeceklerini düşünmüyorum. Ama yine de riske atmak istemedim. Nusuk uygulamasından izin belgemi oluşturdum. Bu arada şöyle, uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Bir hesap oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında işte Kabe'yi mi ziyaret edeceksiniz? Umre seçeneğine tıklıyorsunuz. Bir tarih seçiyorsunuz ve saat seçiyorsunuz. O saatte işte Kabe'yi ziyaret etmeniz gerekiyor normalde. Ama dediğim gibi kontrol etmiyorlar. Keza burası için de Mescid-i Nebevi için de bir tarih seçtim ve saat seçtim. Mescid-i Nebevi'yi ziyaret edecekseniz Nusuk uygulamasında Kutsal Ravda olarak yazıyor. Oradan randevu oluşturuyorsunuz, izin belgesi oluşturuyorsunuz. Oluşturdum ben izin belgemi. O tarihte, o saatte geleceğim buraya. Burada insanlar terliklerini çıkartıyorlar ve o şekilde içeri giriyorlar. Avluyu da göstermek istiyorum sizlere. Burada makineler var. Mekke'de de aynı makinelerden vardı. İnsanları serinletiyorlar. Tadilatlar, restore çalışmaları devam ediyor. Bazı yeni şeyler de inşa ediyorlar. Orada kubbeler görüyorum. Şu tarz kubbeler görüyorum. Aa bakın artık gün batımı oldu ya, şemsiyeleri şeyleri kapatıyorlar. Bunları açtıkları zaman güneşten koruyor, gölgelik yapıyor. Çok güzel bir zamanda geldik. Bakar mısınız gün batımının güzelliğine? Bu tarafta yeni bir şey inşa ediyorlar. Sanırım mescidi büyütüyorlar. O yüzden karşıda bir inşaat var. Hem Cidde'de hem Mekke'de hem de Medine'de gördüğüm kadarıyla çok ciddi inşaatlar var. Yani hem şehir genişliyor, büyüyor, hem de ibadethaneler genişletiliyor. Oo, serin serin essin. Hava sıcak çünkü her ne kadar şu an gün batımına yaklaşsak ve hava serinlese de bunların o püskürttüğü hafif sulu hava güzel bir his uyandırıyor insanda. Mescid-i Nebevi'ye ne kadar yaklaşırsanız o kadar otel fiyatları artıyor. Onu da belirtmem gerekiyor. Aynı Mekke'de gibi düşünün. Mekke'de de Kabe'ye ne kadar çok yaklaşırsanız otel fiyatları o kadar artıyordu. Burada da aynı mantık. Benim otelim birazcık uzakta. Burada Uber ve Careem gibi uygulamalar var. Taksi uygulamaları. Onları kullanabilirsiniz. Yoldan taksi çevirip pazarlık yapabilirsiniz. Ben genelde uygulamadan fiyata bakıyorum. Pazarlığımı o fiyata göre yapıyorum. Genelde biraz daha aşağısına anlaşıyorum taksicilerle. Bu cadde üzerinde de sağlı sollu dükkanlar var. İşte restoranlar olsun, kafeler olsun, alışveriş yapabileceğiniz hediyelik eşya dükkanları olsun. Bir sürü dükkan var. Keza oteller sağlı sollu her yerde.
Mescid-i Nebevi'nin hemen karşısında Starbucks var arkadaşlar. Mekke'de de göstermiştim. Mescid-i Haram'a çok yakın bir noktada yine Starbucks vardı. Bir ara tartışmalara sebep olmuştu. Burada olduğunu bilmiyordum Starbucks'ın. Burada da varmış. Akşam vakti olunca Suudi Arabistan'da her yer kalabalıklaşıyor. Bunun sebebi de zaten malum hava. Hava bayağı sıcak gündüz. İnsanlar serinleyince doğal olarak bir rahatlıyorlar. Kendilerini sokaklara, caddelere atıyorlar. Yani daha fazla insan görebilirsiniz sokaklarda. Daha canlı olur, gezmesi daha keyifli olur. Sol tarafta bir tane Exchange Office var, döviz bürosu. Paranızı döviz bürolarında bozdurabilirsiniz. Aynı zamanda banka kartınız ve kredi kartınız Visa ya da Mastercard'sa bankamatiklerden de para çekebilirsiniz. Ama şeye bakın mutlaka, hangi bankayı kullanıyorsanız burada bir sürü banka var. Deneyin hangisi daha az komisyon alıyorsa, çünkü bazıları almıyor. Ve kuru farkına falan da bakarsınız para çektikten sonra. Ona göre kullanırsınız. Burada yine kıyafetçi dükkanları işte. Böyle şekerleme falan satıyorlar. Parfümerici var. Çeşitli baharatlar satıyorlar. Ne bileyim, hurma satıyorlar. Buradan ayrılırken Medine hurması almak istiyorum. Bu arada Suudi Arabistan'daki son durağım Medine. Yani Medine'den sonra artık kısa bir süreliğine Türkiye'ye döneceğim. Çok kısa kalacağım, sonra rotama devam etmek istiyorum. İzmir'de birkaç işim var. Onları halledeyim. Biraz dinleneyim, ailemi göreyim. Yemek yiyeyim, bol bol yemek yiyeyim. Seyahatte kilo veriyor insan ya.
Bir tane ini fresh. Bir tane 10 riyal.
Bir tane 10 riyal.
Bir tane 10 riyal. 10 riyal.
Bu misvak değil mi abi?
Borma bir tane borma 10 riyal.
Bu da 10 riyal.
10 riyal. Pakistan.
Ha, Pakistan'dan. Sen Türkçeyi nereden öğrendin?
Türkiye yok, yoktur.
Türkçe konuşuyorum ben ne?
Yok.
Az biliyorsun.
Az
Turistlerden mi öğrendin?
Suudi Arap, Arabistan.
He, tamam.
25.
Bu 25 riyal.
25 riyal.
Bunun böyle kısası mı makbuldür, uzunu mu makbuldür?
Kazak, kazal, kazal.
Kısa. Aha.
Kazal, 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 taze, ya مسواك.
Aha. Misvak bu. Aha. Anlamadı abi. Arkadaşlar şöyle sizlere misvak göstereyim. Bakın 1 riyal veriyor. Şöyle bir parça ufak alıyor. Bunu dişinize sürtüyorsunuz, temizliyorsunuz. Bazen böyle çiğniyorlar, ısırıyorlar, şey yapıyor.
Hediye.
Temizliyor. Aa, şükran. Şükran, teşekkürler. Böyle çiğneye çiğneye şey yapıyorsunuz. Dişinizi temizliyorsunuz yani diş sağlığı için.
25.
Abimiz hediye verdi. Sağ olsun. Abi çok memnun oldum Şükran.
شكرا شكرا.
Görüşürüz.
Türkiye'den çokça kafile geldiği için buradaki esnaflar Türkçe öğrenmişler. 3-5 kelime konuşuyor. Baktığın zaman iyi öğrenmiş aslında ya. Hello, how are you? Where are you from?
Taking videos?
Yes, I'm taking video. I'm from Turkey. You?
We are from Algeria.
Algeria.
We are Jazair.
Cezayir, we say Cezayir. Ah, you're a photographer.
Yes, right.
Nice. You, Yes, GoPro.
GoPro.
I'm making vlogs for YouTube.
Yes, Thank you.
<laughs> Eyvallah.
Thank you.
Cezayir'den birkaç farklı böyle kişiyle tanıştım. Nerelisin diye sorduğumda İngilizcesini söylüyor. Algeria diyor ya, ben onu Nigeria anlıyorum. <laughs> Diyorum ki Allah Allah diyorum. Nijerya'da şey var mı? Böyle beyaz var mı? Hafif esprili tonda insan var mı? Kafamı karıştırıyor. Algeria.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, sağ ol.
Oh, vlog ha?
Yes, vlog.
Maşallah, maşallah.
How are you? I'm from Turkey.
Maşallah, maşallah.
You here?
Medine, alhamdulillah.
Medine.
Medine, alhamdulillah, yes.
Is it your store?
No, I work here. This Yes.
You work here? Okay. Ah, what is this?
This is Bakhur.
Bahur.
Bahur.
Bunun adını unutmuştum, ondan sordum. Böyle bir şey yakıyorlar arkadaşlar. Birazcık şey, ağır bir kokusu var. Bütün sokağa şey yapıyor. Yani geçtiğiniz bu bölgeyi kokutuyor bayağı. Değişik bir kokusu var. Şu içeride parfüm satıyorlar. Parfümeri. Ha. Allah. Sık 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 reis.
It's nice.
Sık sık Parfümüm yoktu, iyi oldu ya.
It's good.
Vallahi çok iyi oldu, parfümüm yoktu.
This from
Aa, güzel kokuyormuş ha. It's very good, very good.
Güzel. Yakışıklı.
Ya, sensin yakışıklı. <laughs> Sen de yakışıklısın kral. Which one is this?
Safari Blue.
Safari. Can I see? Abi güzelmiş ya bu. Genelde hep ağır parfümler gösteriyorlar da bak bunu beğendim ha. How much is this?
590 riyal. Now we have offer buy one get one, two piece.
Five? How much?
590. 590 riyal.
590. Kardeşim sen nerelisin?
Türkmen abi.
Türkmensin.
Nasıl?
Nasılsın, iyi misin?
Seni seviyorum all Türkiye.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Burada mı çalışıyorsun?
Evet.
Kaç senedir?
Ben burada doğuldum ama Abdülsamit Kureşi'de 3 yıl oldu çalışıyorum.
3 yıl. Ha, burada doğdun büyüdün. Ailen buraya geldi zamanında. Burada çalışmaya başladılar.
40 yıl önce geldiler.
40 yıl önce.
Ben burada doğuldum zaten.
Medine'de doğdun büyüdün.
Allah razı olsun. Şimdi ne alırsanız bir tanesi bir tanesi bedava. Bu 590 riyal.
590 riyal.
İki tanesi. Bu dünyada bir lenci oldu.
Hı hı. Hı hı.
Safari Extreme. Bu 890 iki tanesi. Bu da çok güzel.
Şöyle bileğime sık da yeter, bir koklayalım. Mavi daha güzelmiş.
Ha, biraz hafif.
Mavi daha güzelmiş. Evet, hafif mavi olan. Ha, bakın dışarıda yaktıkları şeyleri de burada satıyorlar. Bunlar da pahalı ha, ucuz değil.
Bu yaktıkları tam olarak ne oluyor? Sokakta yakıyorlar ya.
Tamam. Değişik kokular oluyor. Bunların içinde biraz misk koyuyorlar, çiçek koyuyorlar, bir şeyler koyuyor. Ama bunlar orijinal uttur. Bu ne kadar ağaçın yaşı eski olsa, büyük olsa ne kadar pahalanıyor. Misal bu 30 gramı 675 riyal.
30 gramı 675 riyal.
Tamam. Bu 30 gramı 9200 riyal.
9200 riyal 30 gramı. Uuu.
5520.
O zaman da bayağı eski bir ağaç.
Öyle. En eskisi budur. En eskisi budur.
Bu kaç yaşında?
Bu 150'den fazla oluyor.
Bunun 30 gramı kaç para?
13.800 riyal.
30 gramı 13.800 riyal.
Altından daha pahalı.
Of, çok pahalı. Bakabiliyor muyuz?
Bakabilirsin.
Ha, bunu özel şeyde saklıyorsunuz. Bunu yakıyorlar ha.
Öyle. Şimdi koklasanız koku yok.
Kokuyor mu?
Hiçbir şey yok. Yakan zamanımızda koklar.
Yaktığında güzel bir koku veriyor. Bana biraz ağır geliyor, keskin geliyor kokusu ama her yerde yakıyorlar.
Ama yakıyorlar. Yok, hafifleri de oluyor. Bu hafiftir. Güzel. Hafif.
Tabii kalitesi şeye göre artıyordur. Yaş aldıkça ağaç kaliteli oluyor.
Yaş.
Daha güzel bir koku veriyordur. Senin adın ne kardeşim?
Muhammed.
Muhammed Burak ben de.
Nasıl?
Çok memnun oldum.
Nereden? İstanbul'dan mı?
Çok sağ olasın. İzmir'denim ben.
İzmir. Çok güzel.
Sen Türkmenistan'ın neresinden?
Ben Afganistan'ın Türkmeni.
Afganistan'ın Türkmeni. He.
Ama biz orijinal bir şehir var Türkmenistan'da, Lebap diyorlar.
Aha.
Biz orada.
Anladım.
Lebap.
Anladım. Hiç Afganistan'da bulundun mu?
Bir sefer gittim Afganistan'a.
Türkmenistan'a gittin mi?
Bir sefer de gittim.
Nasıl, beğendin mi oraları?
Güzel. Ama böyle ya böyle nerede büyüdün o sana daha iyi oluyor.
Özlüyor musun oraları yoksa burası mı daha iyi? Tabii burada doğdum büyüdüm. Burası aslında senin memleket gibi bir şey oluyor.
Benim memleketim gibi oldu öyle.
Çok fazla Türkmen var mı burada? Yaşar mı?
Var, var, var. Cidde'de, Riyad'da, her yerde var.
Tanıştım ben geçen Mekke'deyken tanıştım. Afganistan Türkmenleriyle tanıştım, Özbeklerle tanıştım.
Var, var. Özbekler de var, Türkmenler de var. Tacikistan'dan da gelenler var. Ama onlar Türk dil konuşmuyorlar, onlar Farsi dil konuşuyorlar.
Evet. Onlar evet Farsi konuşuyorlar. Çok memnun oldum kardeşim. Çok sağ olasın.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Dikkat et kendine. Thank you so much brother.
Welcome brother, welcome, welcome.
Nasılsın?
Nasılsın?
<laughs> Gel fotoğraf çekelim gel. Eyvallah.
Eyvallah.
What is your name? Omar. Burak.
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 Oo Burak.
Nice to meet you.
Welcome Burak.
Şükran.
مع السلامة.
Maselama.
Hediye dükkan yazıyor burada. 4 farklı dilde hediye dükkanı olduğunu belirtmişler. Daha önceki videolarda da söyledim. Mekke videosuydu sanırım. Çok fazla Türk turist olduğu için bazı yerlerde Türkçe tabela görüyorsunuz. Buraya hangi ülkenin vatandaşı daha fazla ziyarete geliyorsa onların dilinde tabelalar bulunuyor arkadaşlar. Türkçe de onlardan bir tanesi. Bir tane restorana geldim şimdi arkadaşlar. Kendime bir tavuk sote söyledim, bir de sebzeli pilav söyledim. İkisi de ben zehir gibi acıyım diye bağırıyor. Yani bu acı eminim ama bu da acıdır yani, öyle tahmin ediyorum. Burası 26 riyal tuttu arkadaşlar. Yaklaşık 7 dolar. Tavuk sote 20 riyal, pilav da 6 riyal. Şöyle menümü göstereyim. Restoranda bu şekilde. Tadına bakalım nasılmış. Pilav taptaze. Şöyle tavuk soteyle birlikte. Pilav çok acı değil. Tavuk sote birazcık acı. Bizdeki yemek kültürüne bir tık benziyor. Yani bu Pakistanların, Hindistanların, Bangladeşlerin kültüründe böyle sulu yemek, tavuk sote, işte yeşil mercimek, bu tarz yemekler var anladığım kadarıyla. Böyle pilavla birlikte güzel gidiyor yani. Ben seviyorum bu tarz menüleri. Pilavları da güzel oluyor. Hafif acılı, sebzeli, lezzetli oluyor. Bir de temiz yaptılar mı gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Basmati pirinci daha sağlıklı oluyor. Ama biraz daha tatsız tuzsuz. Yes. From Turkey. Uh-huh. You from? Pakistan. Burada farklı bir Starbucks şubesi var. Hemen çaprazdan görüyor Mescid-i Nebevi'yi. Diğeri de şu taraflarda bir yerde kaldı. Hemen karşımızda McDonald's var. Amerikan fast food zincirlerinin birçoğu var burada gördüğüm kadarıyla. Cidde'de gördüm. Mekke'de, Medine'de. Burada çalışan arkadaşların hemen hemen hepsi diyeyim, göçmen olarak buraya gelen, burada ekmek parası kavgasına düşen arkadaşlar işte Bangladeş'ten, Hindistan'dan, Pakistan'dan, başka ülkelerden. Ama en çok bu üç ülkeden gördüm. Bangladeş, Hindistan, Pakistan.
Mescid-i Nebevi'nin içine ambulans girdi. Biri mi rahatsızlandı, bir şey mi oldu? Orada bekliyordu da çıktı mı? Onu anlamadım. Ha, iki tane 15 diyor bak. İki tane 15 diyor. Öğrenmiş hepsi Türkçe ya. Bizimkiler pazarlık yapa yapa öğretmişler. Diyarbakır yazıyor zannettim. Diyar yazıyormuş orada. Diyar Tayyiba. Burada yayaya yol verme yok. Sen kendin atlayıp almak zorundasın. Mekke'deki gibi ya, akşamları canlanıyor. İnsanlar sokaklara dökülüyorlar, alışveriş vesaire yapıyorlar. Yani çok da bir fark yok. Sadece daha az bir kalabalık var. Şükran, thank you. Eyvallah, şükran. You sell hurma? He.
Bak bak fayda var. Pakistan Türkiye kardeş ya.
Aa, eyvallah, sen anladın Türk olduğumu.
Maşallah.
Anladın Türk olduğumu.
Türkiye nerede abi?
İzmir.
Türkiye iyisi iyisi rahmet.
Sen Pakistan neresinden?
Tayyip Erdoğan cennet Pakistan'ım.
Neresinden?
İslamabad.
İslamabad.
Evet. Maşallah.
Kuzeyde kalıyor değil mi İslamabad? Ne satıyorsunuz? Hurma satıyorsunuz.
Yaş hurma bu.
Bu yaş hurma. Bu Medine hurması değil mi?
Bu Mebru Medina.
Mebru Medine.
Bu Meydul Medina. Bu Siyah Medina.
Hı hı.
Bu Ambar Medina. Bu Sugay Medina. Bu kurma Acva.
Bu çevrede hurma ağaçları var o zaman. Yetişiyor bu bölgede.
70.
Kaça satıyorsunuz kilosunu? Mesela
300 var hurma hepsi güzel. Burada total.
bunun kilosu ne kadar?
Bu 1 kilo 10 riyal.
1 kilo 10 riyal. 10 riyal.
1 kilo 10 riyal.
1 kilosu 10 riyal.
Güzel hurma.
Tamam, ben gitmeden bundan alacağım. Türkiye'ye dönmeden almak istiyorum hurma ben.
Tamam.
Bu lezzetli, bunu seviyorum, bu güzel.
Tamam.
Burada şekerlemeler var. Bunları nereden getiriyorsunuz?
Ne diyorsun?
Nereden geliyor bunlar? Mısır'dan mı, Türkiye'den mi?
Malaysia, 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 Mısır, Pakistan, Türkiye.
Ha, Malezya'dan geliyorlar.
Bu Türkiye.
Ha, bu şekerlemeler, küçük çikolatalar Türkiye'den.
Türkiye bilirim da.
Yok sağ olasın, teşekkür ederim. Ben Medine'den ayrılmadan alacağım.
Tamam. Hı hı.
Sen kaç senedir burada çalışıyorsun?
8.
8 sene.
8 lira.
Türkçeyi güzel öğrenmişsin.
Ya, Halil'e gittim ya.
Gittin mi Türkiye'ye?
Halil.
Halil'e.
Halil'e. Halil.
Tamam.
Tamam, Halil'e bilirim da.
Halil o Filistin'de ya.
Ya Halil'e.
Halile.
Ya Halil'e.
Orası neresi?
Pak Nerede bu? Türkiye.
Hı hı.
Bahasa. Bahasa bilirim da. Language.
Aha.
Halil.
Ha, az biliyorsun.
Az biliyorum Halil.
Turistlerden mi öğrendin peki? Buraya Türkler geliyor ya.
Yok da. Yok da bilirim.
Kendin öğrendin.
Can.
Sen biliyor musun Türkçe?
Biliyor.
Ha, Türkçe?
Halil Halil biliyorum da.
Halil Halil az az biliyorsun.
Az az.
Az az biliyorsun.
Halil Halil az az.
Halil Halil az az demek.
Az az.
Tamam.
Beraber de.
Burada bütün Pakistanlılar biliyor Türkçe.
Pakistan. Pakistan.
Şeyden biliyorlar. Bu Ertuğrul'u Osman'ı falan izliyorlar. Oradan biliyorlar.
Ertuğrul biliyorum da. Hepsi dünya. Ya Türkiye.
Seviyor mu? İzliyor mu?
Ya izliyorum da.
<laughs> Burada yaşıyorsun. Memnunsun.
Yok memnun.
Memnun değilsin buradan.
Yok memnun isi. Pakistan'da?
Pakistan'a gideceksin.
Ya gideceğim Pakistan'da.
Özledin memleketi tabii.
Memleket ya.
Sonra geri geleceğim yoksa orada mı kalacaksın? Pakistan'da mı kalacaksın, Suudi Arabistan'a mı döneceksin?
Yok bilirim da. Yok bilirim da.
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun.
Ben kanjam diyeceğim ben
Efendim?
Ben kaşa kandam di.
Onu anlamadım. Ha, Urduca.
Urdu ya, Urdu.
Urdu dilinde, Urdu dilinde.
Urdu bilirim da.
Ben bilmiyorum Urdu.
Bilim yok mu?
Ben bilmiyorum. Çok zor bir dil ya o.
Ya Türkiye çok güzel da.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Sağ ol.
Görüşürüz, hayırlı işler.
Ya kurma yok kardeş.
Hayırlı işler. Daha giderken alacağım. Daha bugün yeni geldim ben. Yeni geldim, giderken alacağım.
Tamam git. Tamam geleceğim de gelişim kurma.
Tabii canım, ben hurma almadan dönmem. Aileme hurma alacağım.
Tamam da. Müşteri de beraber de geleceğim.
Çok sağ olasın. Efendim?
Müşteri beraber de geleceğim.
Tabii inşallah. Türk grupları var zaten.
Tamam geleceğim.
Geliyorlar Türk grupları.
Tamam geleceğim.
Eyvallah, görüşürüz. Burada tanıştığım Pakistanlılar böyle az çok Türkçe öğrenmişler. Mekke'de Yemenlilerle tanışmıştım. Onlar da böyle çat pat Türkçe öğrenmişlerdi. Yalnız şehrin bu kısmında restoran var da daha çok böyle fast foodçu var. İşte dönerci mönerci, hamburgerci var. Oturup yemek yiyebileceğiniz restoranlar da var ama fast foodçular daha fazla. Mesela benim oturduğum o restoranda aşağı yukarı 25 riyal idi fiyatlar. İşte 7-8 dolar civarı o da, 6,5-8 dolar arası diyeyim. Tabii daha pahalıya yemekler de var, daha uyguna yemekler de var ama ortalama fiyatı söyleyeyim ben sizlere. Mekke daha canlıydı. O ara sokaklara falan girdiğimde böyle bambaşka hayatlar vardı. Bakalım burayı da keşfedeceğiz yani. Öyle ara sokaklar bulursam Pakistanlıların yaşadığı, Bangladeşlerin yaşadığı onların mahallelerine gitmek istiyorum. Oradaki yaşamları da görelim istiyorum. Yani Medine'nin bilmediğimiz bir yüzü varsa onu da görelim. Ne diyor? İtalyan food, Endonezya yemeği, Çin yemeği, Hint yemeği, Romah diyor. Romah ne bilmiyorum. Asya cream diyor. Dondurma satıyor büyük ihtimalle. Künefe var, bir de Arap kahvesi diyor. Burada bayağı bir sıra var. Künefe sırası bekliyorlar.
Burada böyle masalar var. Alıyorsunuz, oturuyorsunuz, burada yiyorsunuz. Polis arabaları hep bu şekilde bayağı kaliteli, güzel jipler tahsis etmişler. Toyota'nın jipleri. Cidde'de, Mekke'de ve burada hep aynı jipler. Zaten niye farklı versinler? <laughs> Vermezler yani. Burada bisikletler var. Bisiklet kiralayabiliyorsunuz ama nasıl bir sistem bilmiyorum. Hani hangi uygulamayı indirip, aa Karim diyormuş. He, Karim Bike diyor. Tamam, bu taksi uygulaması var ya Karim. Onun üzerinden alıyorsunuzdur bisikleti. İlk defa burada gördüm. Bu cadde böyle dikine ilerliyor arkadaşlar. Sırtımızı o caddeye veriyoruz. Hemen karşımızda Mescid-i Nebevi kalıyor. Şimdi ben buradan bir taksi bulmaya çalışacağım kendime. Otelimin olduğu tarafa doğru geçeceğim ama çok kalabalık var. Nasıl taksi bulacağım bilmiyorum. Seyyar satıcılar var burada. Seyyar satıcılar genellikle kadın oluyor. Yani benim şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla. Tabii erkekler de satış yapıyor ama kadınlar daha fazla. Burada bir otobüs durağı var da 403, 402 numara diyor. Hatta oraya saatlerini de yazmışlar. Ama nereye gidiyor bilmiyorum. Taksi uygulamasından araç çağırdım. Şimdi feci bir trafik var. Şu karşı taraf biraz önce kilitti. Arkadaş anca geldi. Buradan çevre yolu gibi bir yol var. Oradan benim otele hızlı bir şekilde gidiyor ama tabii akşam trafiğine kaldık. Birazcık daha yavaş gidecektir. Arabaların geldiği yönde ana cadde kalıyor arkadaşlar. O ana caddeyi takip ediyorsunuz. Daha sonrasında bir yerden bir yol dönüyor. O yoldan direkt şehrin merkezine, Mescid-i Nebevi'ye gidiyorsunuz arkadaşlar. Hatta o yolun üzerinde çocuk gelirken söyledi taksici, Uhud Dağı var dedi, böyle gösterdi bana. Oradan buraya ne kadara geldim? 22 riyale geldim. Yani otel bir tık uzakta. Şöyle de yapabilirsiniz. Taksi parası vereceğinize mesela eğer uygun fiyatlı bir otel bulabiliyorsanız yakında kalırsınız. O taksi parasından yırtarsınız ama ben böyle taksiyi de birazcık hesapladım. Şu an konakladığım yer daha uyguna geliyordu. Hem otel parası hem taksi fiyatını ekleyince merkezde böyle bir yer bulamadım. O yüzden birazcık şehrin dışında kalıyorum. Etrafımızda incin top oynuyor. Arka tarafta mahalleler var. Hemen yanımızda da bir tane bakkal var. Yemenli bir abi işletiyor. Bakkalın olması iyi oldu. Kaldığım otelin ismi de şu. Manazel Al Taif. Bir önceki videoda odamı göstermiştim. Şimdi tekrardan göstereyim sizlere.
Altın rengini çok seviyorlar Suudi Arabistan'da. Her yerde altın rengini kullanıyorlar. Baksana ayna gibi. <laughs> Şimdi neredeydi bizim oda? 111 numaralı oda. Sizlere kaldığım yeri göstereyim şöyle. Burası tuvalet, banyo. Burada mutfağımız var ve oturma alanımız var. Televizyon ve klima koymuşlar salona. Burası da kaldığım oda. Çift kişilik bir yatak, gayet rahat ve burada da klima var. Valla burada kaldığım oteller gayet rahattı, çok rahattı. Burası da rahat bir yer. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bak yine o ekranda bir kararma yapıyordu. Ara ara yine yaptı onu ya. Vay arkadaş ya. Şu an bak mesela bir hafif karartı var. Şimdi düzeldi gibi. Başımıza iş çıkardı bu GoPro var ya. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. O zamana kadar dikkat edin. Adios amigos diyorum dostlar.